Sana rast gelmek yoktu aklımda bu akşamleyin. Ansızın geldin. Hastalığa yakalanmışım gibi. Ellerimde kaybolmuş bir çocuğun boşluğu. Caddelerde, dar sokaklarda yağmur. Kuşlar yıkanmak için uçuşuyor sadece. Sana rast gelmek hüzünlü bir vedadır. Gene sana açıldı kapılarım ardına kadar. Sana rast gelmek bilinçsiz bir intihardır. Sana bir şiir kurmak yoktu aklımda bu akşamleyin. İnan kelimeler kendilerini kusuyor. Çiçeklerde içimin burukluğunun acınası hali. Hayret, saçların toplu. Amanın rüzgar arsız ve içimde delice bir his dudaklarına dokunmalı. Sana dair bir anı yoktu aklımda bu akşamleyin. Bulutlar mıdır, bu serinlik mi? Göl üzeri çizimler mi? Nedendir otobüslere binmek de güzel. Hele ki cam kenarını sana ayırmışlarsa. Kalbimi Müslüman ülkelerdeki iftar telaşı sarıyor. Biliyorum artık. Gözlerin bir dar ağacı. Ne kurumayı bilirler, ne meyveye durmayı. Sana rast gelmek, yeniden doğmak gibi.